Erzurum'un Yakutiye ilçesine bağlı Dumlu Mahallesi'ne 2019 yılında doğalgaz boruları döşendi. Mahalle halkı o gün bugündür kentteki doğalgaz firması Palen'in gaz akışı sağlamasını bekliyor. Ancak Palen Doğalgaz hiçbir neden sunmadan vatandaşları oyalıyor.
Burada 480 hane şu anda gaz bekliyor.
Burası Yakutiye ilçesine bağlı Dumlu Mahallesi. Mahalleye doğalgaz boruları 2019 yılında döşendi. Ancak yıl 2023 olmasına rağmen Palen Doğalgaz mahalleye gaz vermiyor.
Dumlululara 2019 yılında doğalgaz müjdesi verildi. Öyle ki boruları bile döşendi. Ancak ilk etapta sadece belirli noktalara gaz verildi.
Muhtarlık binamız, 2 tane camimiz ve 2 okulumuz ve cezaevi lojmanları faydalanmaktadır şu anda.
2020 yılında mahalledeki bütün haneler gaz talebinde bulundu. Fakat talepleri bugüne kadar gazı ulaştıracak kurum tarafından göz ardı edildi.
2020 tarihinden Dumlu'da oturan hane sahiplerimiz dilekçeleri vardır kullanmak için, faydalanmak için. Ama bugüne kadar hep geleceğiz, geleceğiz diye insanlar burada kandırdılar, beklettiler bugüne kadar.
Bu kurum yıllardır Dumlu halkını oyalıyor. Sistem kurulmuş, borular bile döşenmişken hanelere gaz verilmemesi vatandaşları çileden çıkardı. Dumluluların öfkesini mahalle muhtarı Halil Yalçınkaya kontrol altında tutuyor.
Büyük bir tepki yaratacak. Gerekirse diyorlar işte ben engel oluyorum ama bir yere kadar. Palen doğalgazın önünde.
Yıllardır doğalgaz gelecek diye bekleyen vatandaşı en çok kızdıransa geçen yıl yaşanan bir gelişme oldu. Mahalledeki 4 eve doğalgaz akışı sağlandı. Ancak hiçbir haneye gaz vermeyen kurumun bunu neden veya ne karşılığında yaptığı bilinmiyor.
Dumlu halkı şu anda çok kızgın halde çünkü geçen yıl yani 2022 yılında burada 4 eve gelip özellikle gaz verdiler. 4 eve. Bu evlerin ayrımcılığı neydi? Ya da ne verdiler bu Palen'e? Ya da Palen ne talep etti ki bu 4 eve ayrımcılık yaptılar? O yüzden burada 480 hane şu anda gaz bekliyor. Bu insanlara yazık günah değil mi?
Şehrin bürokratları ve siyasileri de Dumluluları yalnız bırakmadı. Araya bakanlar, milletvekilleri ve belediye başkanları girdi ama bu girişimler de sonuçsuz kaldı.
Benle beraber 2 tane bakanımız olsun, 4 tane vekilimiz olsun, 2 tane belediye başkanımız olsun. Şimdi bu insanlar da büyükler de bunlar da görüştüler. Bunlar da telefon açtılar, yanımda açtılar, Apollo'ya beni konuşturdular, Apollo'ya açıp konuştular. Hep geleceğiz. Yani bir gelmiyoruz ya da bir bahane yok. Geleceğiz diye bugüne kadar bizi hep beklettiler.
Doğalgazı verecek olan kurumdan bir hamle geldi aslında ama o da havada kaldı.
İlkbaharın geldi ekip buraya. Kalacak yer istediler. Ekibin çalışan insanların kalıp ben özellikle yer açtım bunu bu insanlara.
Çalışan insanlara yer açtım. Yeter ki gelin başlayın köyümüze, size kalacak yerde buyurun. Ama 4 ay olmuş hala daha gelecekler.
Dumlu halkı bardağın son damlasında. Artık oyalanmak istemeyen vatandaşlar kış ayları gelmeden evlerine doğalgaz akışının sağlanmasını istiyor.
Yani bir bahane söyleseler işte şundan dolayı gelmiyoruz, bundan dolayı gelmiyoruz. Biz de onlara çözüm buluruz illaki bir köy olarak toplanır. Ama yok, hep geleceğiz diye bekledik.